Merhaba tüm Extra oyuncular, ben Mert. Bugün sizlerle kaldığımız yerden Evolve'u oynamaya devam ediyoruz. Ee, öncelikle bir oyunumuzu açalım, sonra da ne yaptığımızı, ne yapacağımızı, nerede kaldığımızı bir hatırlayalım. Ee, <clears throat> en son e, oyunu tanımıştık ve ardından solo kısmında ne yapmıştık? Hunter olarak Assault perk'ünü oynamıştık. Bugün de hatta ilk bölümde biraz Monster'ı da canavarı da can oynamıştık, kontrol etmiştik fakat biraz sıkıntı çıkmıştı. Ee, sıkıntı değil, hani benim kazmalığımdan olmuştu, oynayamamıştım. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde ölmüştüm. O kadar kısa sürede olmasa bile öldüm hemen. Ee, bundan mütevellit hemen çıktık oradan. Ee, bugün inatlıyım, inatçıyım. Goliath'la oynayacağız, ölmeyeceğiz, kazanacağız. Ölme, kazanana kadar da oynayacağız. Umarım öyle olur. Ee, seç abi bunu. Diğerleri açık değil zaten. Ee, Charge, Fire Breath, Leap Smash. Hemen başlayalım. Ee, ilk bölümü izlemediyseniz de izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hemen fırlatımı yapalım ve oyuna başlayalım. Bir maçımız yavaştan başlasın. Assassin's Creed Rogue bildiğiniz gibi bu dönemde e, şu iki üç gün içerisinde çıkışını yaptım. Çok yakında da onun oynanışı, incelemesi ve oynanışı sizlerle olacak. Eğer Evolve kasmazsa tabii. Sakin. Şimdi şu tarafa doğru kaçalım. Tamam, şu tarafta bir hareket yok gibi. Aman abi ya. Ana canavar. Ben yok, senlik bir işim yok benim. Senlik bir işim yok. Senlik bir işim hiç yok benim. Bak. Abi dur. Yok, abi. Ne yapıyorsun lan? İlk hatamı da yaparım. Şöyle bir koklayalım, ortalıkta bir hareket.
Hala bir hareket yok. Şu an amacımız e, Evolve, yani evrim geçirmek. İlk sefer nasıl görüyorsun abi? Sinek gel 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 gel. Aa gelmiş. Ya abi. Ya küfür edeceğim. Hayır. Mübarek ne ara geldiniz ya? Ne ara geldiniz? Hiç gecikmiyor <laughs> ya. Ben de aksi gibi onların tarafına gittim arkadaşım ya. Nasıl iş ya? Öl lan ge-, geber bol. Bol. Bol öldüreceğim oğlum sana tak. Aa. Aa. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Bir bekleyin abla, bir saniye. Oo öl öl öl. Ya Daisy senin an. Yok abi olmadı.
One down. Another million.
Yok abi olmadı ya. Yani ne yapacağım bilmiyorum ki yani. Geç geç continue. Allah Allah. Saat kaç? on yedi yirmi dört. Hadi bir daha monster. Yok abi zorlayacağım ben bugün. Red Trap. Hunters must review and evacuate for the monster's kill of. Ha bu da farklı. Ana farklı bir. Ha kurtarmam. Bu da rescue'muş. Kurtarılı, kurtarıcılık yapacağız. Biz yapmayacağız. Hunter'lar, avcılar yapmaya çalışacak. Biz de önlemeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Merakla bekliyoruz. Goliath abi, Goliath select.
Yani direkt hiç affetmeden saldırıyorlar ya. Yani ne yapayım ben anlamadım ki. Bir taktiğiniz falan varsa sevgili sayın dostlarım, eee, yorumun altına yazarsanız çok memnun olurum ya. Yani bu canavarlık böyle gitmiyor ya. Yeter oğlum. Sakin, sakin. Gel lan. Bu arkadaş yürek gelmiş. Hemen geliyor. Geleceğim, siz hiç merak etmeyin. Eğer, e, bunlar ölmeyeceğiz. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Aa! Kaybettik ya. Abi çekil git ayağımın altından. Abi bunu da kaybettik, iyi mi ya? Gelin lan buraya. Siz nesiniz oğlum?
Ah! Uh, this is bad. Anyone got a med kit?
Ya yiyeceğim seni. Aha gelmiş gene tipine. Yok arkadaş, benim canavar kariyerim bitti.
Yani ee, başarısız geçiyor. Kaç Yani yani canavarlığa yeteneğim yok benim herhalde. Çık şuradan sen de. Asabım bozuk. Evolve, evolve, evolve. İlk defa evrimleştik en azından. Canavar olarak. Oyunda. Ver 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 Fire Breath. Charge. Rock al. Gelin ulan. Şimdi iyi, en azından hani Evolve olduk ilk defa. Carrion kuşları bir gelin ya. Abi ne ara geldin? Orada iki yüz dört dakika yaz, iki yüz dört saniye yazıyor. Kedilerim asabım bozma. Sen de bir git dayı ya.
Can anyone hear me? Hello? Help!
Bekle bekle duyarlar.
I'm still alive! Anyone?
Still alive? No, no! Help! Help! The monster's right here!
Oo, başarım kazandık. Bayılırım başarım kazandığı. Şşt, şşt. Öldürelim mi sen? Sen çok burada yalnız kalmışsın zaten. Ben yalnızları sevmem. Yani yalnızlık iyi değildir onun için. Bence öyle.
Tipine
Not dead!
öldü.
Casualty! Come on! No, no, help! Help! The monster's right here!
Ya abi kimse yardım edemez sana. Bağırma boşuna hadi ya hadi. Benim işim var zaten.
No, no, help! Help! The monster's right here!
Gel lan buraya. Hank bu sefer öldüreceğim oğlum. Kaçsana oğlum hadi. Zıplamıyor ya. Bir tane kaldı ya. Dropship incoming. Geliyorlar. Hızlı yürü sen de, gözünü seveyim. Hadi canım benim. Oğlum burada mı bunlar hala ya? Ya bir git Markov ya. Markov ya. Ya abi bir taneyle kaçırdık. Neyse. Bu da bir başarı ya. Yani en azından sıfırdan iyidir diye düşünüyorum. Oo. Güzel. Hoş. Ee, o, tamam. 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 Okey. Performans. Tamam, sana da tamam. Sana da eyvallah. Back back. Continue. Ee, bir de o zaman insan olarak savaşalım ya. Back diyelim. Quick play diyelim.
In defend mode, the transport ship is loaded with civilians and is fueling up. A horde of monsters, led by a stage three alpha, is inbound. The ship's fuel pad is protected by two reinforced walls, each powered by a single generator.
Ha, bu canavar ekibi var, biz de burayı e, koruyoruz herhalde.
Hunters have been called in to defend the generators until the ship can finish fueling. If the ship finishes fueling, or the alpha monster is killed, the hunters win. If the ship is destroyed, the monster wins.
Ee, ben anladım.
Güzelmiş, sevdim ben bu oyunu. Sector Pro Hunter olanı. Ee, savunma yapıyoruz burada gemimizi. Ee, eğer benzin dolarsa ya da ana canavarı öldürürsek biz kazanıyoruz. Eğer benzin dolmadan patlatılırsa canavarlar tarafından gemi, e, canavarlar kazanıyor. Bu kadar basit bir anlatımı var ama bakalım oynanışı nasılmış, onu da hemencik göreceğiz. Ha, açalım. Ee, Monster mı oynayalım gene? Bunu da yani Assault olarak oynayalım, Markov olarak oynayalım. Zaten bir tek bu açık, seçelim bunu. Ee, deploy. Haydi bakalım başlayalım. Ben gene Markov'um, diğerleri bot. Bu eli de tamamladıktan sonra oyunumuzu, videomuzu burada sona erdirelim. Evet. Monster in Stage. Gelse kendine. Merhaba canım benim. Aha, Monster Scared Birds. Şundan yavaş yavaş geliyor. Şöyle bir zoom özelliğimiz var. Burada bir silahımız var. Aha geliyor. Şuradan. Hazır mıyız gençler? Wall, Hank. Aha gel.
Found the minion!
Ha, bunlar minion'mış.
Got it! The target team! Trap ready. Stand by.
Tamam ya, bu basit.
We'll teach that thing to ignore us! Shield fully charged!
Minion'mış bunlar.
Support, you're good to go!
Ha, bunun şarjı bitti. iki ile alalım hemen.
Evet, oyun takıldı işte bu. Bayılırım oyunun takılmasına. Evet, yenileri geliyor şuradan. Ee, şuraya şöyle çıkalım. Buradan gelecekler. Aa yok, şuradan gelecekler. Ee, bakalım nereden gelecekler. Evet, geliyor.
Bullseye! It's drugged.
Şunu da şöyle alalım.
Okay, on the train gun!
I hit the target. It was not difficult.
Trap's ready. We find a good place to fight.
Bu ne lan ama?
You're healed up, support!
Ee, canavar geldi. Onu da şuradan.
You're healed up, support! Trap's ready. Stand by.
Canı üstte görüyorsunuz. Üstteki kırmızıdan. Nerede bu dayı?
Bullseye!
Gel abi. Gel buraya. Gel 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 gel. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Okay, I'm okay.
Ee,
Thanks.
güzel, jeneratör birin canı azal yarıya yaklaşıyor yavaştan. Ee, şuradan bir iki buçuk dakika sonra benzin dolacak. Şuradan bir e, hareket var, bakalım neler olacak. Şu, şu sefer buradan gelecekler. Minyonlar doğdu. Ee, şunu alalım. Ee, evet, gelecek misiniz? Gelmeyi düşünüyor musunuz? Canavarlar. Geldi. Geldi. Goliath geldi. Goliath geldi. Goliath gördüm ben. Siz görmediniz mi ya?
Trap out.
Evet, hareket.
Get it!
Bu bayağı can yiyor ya.
Trap's dead! Watch out! Trap's dead! Watch out!
Gel buraya, gel buraya.
I've got a trap ready. I'm helping Daisy!
Al şunu da.
It's trapped!
Neredesin?
Med gun ready!
Tabi bu tıkınıp geliyor, e, şeyi doluyor.
Target that weak spot!
Direkt.
Ah! Got you! Medgun ready! Trap ready. Stand by.
Yalnız jeneratör bayağı öldü ya.
Get ready to retreat!
Jeneratör G G oldu. Tek mi buldun oğlum?
I need help! Right here! I won't get!
Aha.
Intimidating is good.
Aklımızı aldılar.
Screw the shield. It's time to cut her up.
Get me out! Now!
Daisy adamın dibisin ya.
We have to count on each other.
Nereye sanacağız? Zamanı göze gene uzadı. Gördüğünüz gibi ben değil çünkü biri gitti. Aa! İnsafsıza bak.
I've got a trap ready.
Neredesin lan? Tek buldu beni ya. İnsafsıza bak.
Armor's down!
All right, I'm here.
Gel gel gel.
I've got a trap ready.
Switching to shields. Eat it!
Nerede bu ya?
On first aid duty! Trank it!
Buradan bir yerden, evet şurada. Tam şurada.
Ready?
I'm on you, assault! Keep it up!
İyi ya, fena değil, hadi bence eğlenceli yerler.
Cut through this thing like butter.
Got it! Trap's ready. Stand by.
Ay. Öküz. Aa!
Cutter is online.
Hızlı da geliyorlar ha. Tamam, o gidiyor orada.
Got it! Gun ready! Trapper, you're juiced up!
Time for some pain.
Ee, gel buraya.
I've got a trap ready.
Tranq gun ready.
Gel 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 gel. Al bunu, al bunu. Hadi ya, hadi gel, hadi gençler.
Şurada bar var.
Starting to feel familiar.
Maggie tanıdık hissetmeye başlamış. Niye Maggie, kimsin sen? Maggie şu sağlıkçı. Ya da ne bileyim Maggie işçi işte ya.
What, the plants? Yeah, reminds me of Abel, planet my folks grew up on.
Ha şimdi onlar sohbet ediyor. Sanda bunlar ya.
Looks a little like Factor to me.
Aha.
Factor? We lost Factor a year ago.
Who needs a shield?
Yeah, here.
Anaları yok.
Trank gun ready.
It's getting bombarded.
It's loose!
Al.
Really?
Trap's ready. Let's find a good place to fight.
Huh. Thought they said a plague killed everything.
Trap works!
Al bunu. Bitti. O gitme.
It's trap! Bullseye! Target is vulnerable!
Sen de al bunu. Sen de al bunu. Sen de al bunu.
Trap is ready.
Buradan git buradan. Gitti o da gitti.
Shield ready!
Şuradan bir çıkma çıkabilmeyi becerebilsem. Aha yangın var. Aha geldi.
Trap on the ground! Harpoon trap is ready. I'm on the med gun!
Kime çıktı? Kafama çıkardım ya.
Cutter is online!
Armor's down!
Bilmiyorum, sıkıyorum bir yerlere ama nereye sıktığımı da anlamıyorum.
I got Daisy!
Haydi.
It's loose!
Haydi. Çok güzel gidiyoruz ya. Haydi gençler. Gençler. Bekle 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 al. Evet, bitirebiliriz. Bitirebiliriz.
Hang on.
Bitti bitti, bunun işi gitti. G G.
Cutter is online!
G G. A değil.
Harpoon trap is ready.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Burası Evolve. Burada her şey gerçek. Biz adamın aklını alırız. Of, çok pis gaza geldim. Canavar da yenemedim mi? Ee, Hunter olarak gelince insan bir şey oluyor ve kaçtık. New Calico tamamlandı. Kendimi burada alkışlıyorum. Güzel güzel, iyi geldi. Bayağı adama, e, adam öldürmüşüm onunla. Assault Rifle güzel.
Performansımız güzel. Evet, tamam o zaman. Hiç de fena gitmiyoruz. Evet, eee, sevgili dostlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza u-, abone henüz olmadıysanız olmanızı, eee, tavsiye ederim. Lütfen, yani sonuç olarak lütfen videoyu beğenin. Eğer beğendiyseniz tabii ki ve kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. w w w nokta extra oyuncu nokta com şu anlık takip edemezsiniz. Genel bir sunucu bakımındayız. iki üç gün içinde o da açılır. Ee, şu ana kadar bizim açıldığında w w w nokta extra oyuncu nokta com takip etmeyi unutmayın ve facebook nokta com slash extra oyuncu'da da bizi bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalmayı da unutmayın.